Evet, şu anda Sarımsaklı'dayız.
Bak bak babaya bak.
Sarımsaklı'da Luna Park'tayız. Ve oğlum Ayvalık güneşinde dönme dolaba biniyor. Ve şu anda tek tek böyle müşteri alıyor. Tek tek yukarı çıkıyoruz. Evet.
Ne güzel değil mi? Heyecanına ölürüm heyecanına.
Civciv. Satarım diyor ha. Evet. Ayvalık güneşine de bindi oğlum. İstedi dönme dolaba binmeyi.
Bak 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 bak.
Oo.
Pembe pembe. İnşallah kırmızıya da denk geliriz, merak etme.
Evet oğlum. Mutlu musun oğlum?
Bak bak bak.
Bak ne kadar yukarıdayız.
En yukarıdayız.
En yüksekteyiz evet.
Harika bak.
Bak bak bak.
Civan. Meyveler, sebzeler harika. Hadi yapalım mı? Hadi.
Oğlum işte.
Duymuyorum ki. Yüksek sesle söyleyeceğim.
Oğlum mutlu musun kuzum?
Mutlu musun? Mutluyum babacığım desene.
Bugün ata da bindin, dönme dolaba da bindin. Değil mi oğlum? Ha?
Bak bak. Aa, zıp zıp orada.
Ha?
Zıp zıp gördü de.
Zıp zıp mı?
He.
Daha da yükseliyor.
Bak daha da çıkıyoruz Civan. İlkinde niye insan bir tedirgin oluyor la?
He?
<laughs> İlkinde niye bir tedirgin oluyor insan?
Hayda halen yolcu alıyor ya.
Alacak, dolduruyor hepsini. Bayağı kalabalık.
Dostum. Civoşum. Evet, Sarımsaklı'nın sahil boyu. Her yerde duman altları, mangallar, kömürler. Luna Park'ta çılgın eğlence günleri. Evet.
O da turuncu.
Arkamızda turuncular. Dönme dolap. Aşağıda zıp zıplar. Bugün oğlum.
Neni çağır istersen. Neno'yu pardon.
He?
Buradan bir konuş istersen. Kameralara da Neno.
Şu anda mı? Yok canım yok.
He.
Şu anda olmaz. Zaten kameraya çekiyorum oğlumu. Oğlum mutlu. Binmiş dönme dolabına.
En üst.
Babası da yanında.
Arkamızda da turuncu var.
Annesi birazcık da bizle oğlumla çeker misin? Gel biraz da babanın yanına.
Tabii. Babanın yanına geç.
Birazcık da babişle beraber çek. Ha? Bak anneye. Birazcık da en tepedeyiz oğlum. Zirveyi bu gördük oğlum. Bugün zirvedeyiz şu anda.
Bayağıdır zirvedeyiz ha Ciboş.
Annesi. Bak Crazy Dance'a bak. Deli manyak şeydi ya. Hatırlıyor musun? Ona da binmiştik.
Hayvanların bilmiş de mahvolmuşum ya korkudan.
Ama halen bu çekice binen başka yok.
Ayakta bakabilirsin hepsine. Bak sırtında ayakta bakabilirsin. Ya bak şimdi aşağı doğru iniyoruz. Gördün mü oğlum? Aslan oğlum. Evet. Baba aslında hiç binesi yoktu. Halen de binesim yok. Ama sırf oğlumun hatırına var ya, dedim hadi bir video çekişir.
Bindin ama.
Vallahi hiç binesim yoktu. Neniş keşke bilseydi. En tepedeyiz ve tepede kaldık oğlum. Zirvede bırakıyoruz. Evet, su havuzu. Bak orada da su motorları var böyle balondan. Ha? Bak şimdi inişte. Bak babayla o salıncak iple de binmiştin, hatırlıyor musun? Evet. Çılgın bir şeydi o da. Harika. Bak şimdi birinci turu bitiriyoruz. Gördüğün gibi. Bak bu bir. İlk turumuzu bitirdik. Bitti mi? Bitmedi. Adam hakikaten yok lan orada. Şuna.
Orada ben gördüm.
Ha şuraya almış adam. Bıyıklı kaykayı oraya almış. Önce göremedim kaykayı da.
Sattı.
Aa.
Yunus arıyor.
He?
Yunus arıyor.
Arasın ya. Yunus'a şu anda cevap vermem <laughs> mümkün değil. Şu anda Joseph Joseph sorunları var. Değil mi oğlum? Çılgın çocuk. Mutlu musun? Bak ta neredesin? Kuşlar kadar özgürsün. Uça uça geliyorsun. Ya. Lulu Park. İşte oğlumun Lulu Parkı.
Uyumayan.
Bak her gün bir tane bir şey bindirmenin sözü veriyorum. İstediği kadar pahalı da olsa oğlum keyif yapsın. Eğlensin sadece. Oh. Ya. Güzel oğlum. Bu ikinci turumuz. Ha bak burada kaykay.
Oradan ineceğiz ya o yüzden.
He?
Oradan ineceğiz ya.
Orada mı ineceğiz?
İniş o taraftan.
Mutlu musun oğlum? Seni çok seviyorum. Bak orada gondol. Bak orada çekiç. Ruj diye böyle. Baba ona bir kere binmişti. Başım çok dönmüştü biliyor musun? Hop ters çeviriyor seni. Annesi o tepeden çok güzel görünüyor. O manzarayı çekme oğlum. Evet. Şarköy'ün vazgeçilmezi Luna Park. Sarımsaklı'nın vazgeçilmezi neydi? Luna Park. Plajı kadar meşhur. Temmuz Ağustos aylarında traktör mü? Tren mi?
Sen oradaki trene de binmişsin. Orada burada biniyorsun ama orada dolaba da biniyorsun.
İndiriyor.
Evet, iniyormuşuz.
3 tur dedim ya.
3 tur şimdi. Ben de 3 tur olarak şey yapıyordum. İnene kadar çek. Ayvalık güneşini gösterene kadar çek dışarıdan da, ondan sonra kapatalım, tamam mı? Tamam mı? Oğlumuz da belki yaşlanınca hiç giremeyeceğim, binemeyeceğim. Şimdi indiriyoruz bak. Tek tek herkes indiriyoruz. Şimdi buradan ineceğiz. Şuradan kapıyı açacak, buradan ineceğiz, tamam mı? Ya. Haydi bakalım.
Teşekkür ederiz. Kolay gelsin.
Gel oğlum.
Çık oğlum.
Gel annesi, şimdi bir Ayvalık güneşini bir uzaktan çek, gel şöyle. Belki bindik. Oraya ara. Yarın da orada binelim. Ha, annesi şu Ayvalık güneşini yap. Her gün bir tane al.
Kapatıyorum hadi.
Kapatıyorsun. Hadi herkese iyi akşamlar de. Görüşürüz. Bay bay.